Mimar Sinan aslında tevhidi, yani elbette topografyayı, demografiyi, bütün her şeyi hesaplayarak, oradaki tepeliği, yüksekliği hesaplayarak bir cami inşa ediyor veya bir vakıf eseri inşa ediyor. Fakat Mimar Sinan'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi şudur. O da tevhidin taşla buluştuğu yeri inşa etmek. Bu çok önemlidir. Çünkü bütün eserlerinde, bütün yani çıraklık eserlerinden tutun da kalfalık ve ustalık eserlerinin tamamında tevhidin taşa işlenmesini büyük bir imparatorluk misyonuyla, büyük bir imparatorluk mefkuresiyle hareket eden Mimar Sinan'ın yapmak istediği şey şuydu. Tevhidin taşla, mabetle, bir vakıf eseriyle buluşmasıydı. Burada şunu da görmekteyiz. Estetiği sadece büyüklükle, caminin veya vakıf eserinin büyük olmaklığıyla doğrudan bir alakası olmadığının en güzel örneklerinden bir tanesi Hadım İbrahim Paşa Camii'dir. Çünkü tevhidin taşla buluştuğu yerin en güzel örneklerinden bir tanesidir.